Şey şu şişeyi bir daha göster de bir de rahatlasınlar. Ben bunları altı yedi ayda alıştıracağım herhalde. Ne yazıyor orada?
Sıfır alkol.
Sıfır alkol.
Evet.
Yani meyve suyu. Üstelik bak meyve suyunda normalde alkol olur. Fakat bunda sıfır alkol diyor. O kadar titizler. <laughs> Ya bak şişeden nasıl huylanıyorlar ya. Kadehten nasıl huylanıyorlar? İnanılır gibi. Avrupa'ya niye gitmek istiyorsun o zaman? Her yerde şişe var Avrupa'da. Her yerde kadehler var. Ne yazıyor orada?
Üzüm içeceği.
Fermante gazlı üzüm içeceği.
Tamam mı? Yani alkol falan değil.
Bu da fındık aromalı şurup.
Fındık aromalı şurup yaklaştır. Fındık aromalı şurup ha. Ya şarap değil yani.
Evet.
Tamam götür.
Burada yüzde sıfır alkol yazıyor.
Yüzde sıfır alkol.
Evet.
Biraz daha yaklaşır, gözleri iyi görsün. Yüzde sıfır alkol.
Evet.
Ha. Alkol son derece zararlı, beyni ve karaciğeri tahrip eden bir madde. Zehirdir. Zehir kitaplarında alkol anlatılır. Yani şiddetli zehirler bölümünde anlatılır. Zehirlerle ilgili tıp kitapları alın, bakın. Etil alkol, metil alkol şiddetli zehir grubundadır. Ağır tahribat yapar. Karaciğerde, beyinde. İnsanın şuur melekeleri bozulur. Muhakeme yargısı bozulur. Konuşmasını şaşırır. Görme gücü kaybolur. Çift görür görüntüyü. Yani eğimli görür veyahut. Midesi bulanır, dengesi bozulur. Dolayısıyla çok büyük zarar veren bir maddedir alkol. Alkol eğlendirici bir yönü yok. Ayrıca İslam'a göre de haramdır. Alkol kullananların çoğu ya beyin kanaması geçiriyor Allah esirgesin, ya kanser oluyorlar. Büyük bölümü siroz oluyor. Alkol, sürekli alkol kullanıp da siroz olmayan çok nadirdir. Ya karaciğer akıl almaz, tahrip eder, mahveder. Ya üzüm suyunun taze, tertemizi varken bozulmuş, özelliğini kaybetmiş ve zehire dönüşmüş şeklini niye içelim ya? Değil mi? Normal üzüm suyu içersen şifadır. Ama bozulmuş şeklini içersen bütün vücudunu hasta eder. Ben bozuk yemek gibi. Hocam masanın üstündeki şişeler hangi içecekler var? Şarap şişelerine benziyor. Açıklık getirmek için selamlar saygılar. Kardeşim otuz kere gösterdik işte. Her yerde satılan meyve suları, üzüm suları.
Evet, her yerde satılıyor. Biraz görgünüz artsın, bilginiz artsın. Yani dünyadan bir habersiniz. Bunlar meyve suyunu ancak maşrapadan içilir diye düşünüyorlar. Şişeden de içersin, kadehten de içersin.
Adnan Bey, marketlerde satılan meyve suları, şuruplar, zeytinyağı şişeleri vardı. Fotoğrafları.
E göstert. Meşrubat. E şimdi onlar gidip oraya basarlar.
Zeytinyağı şişeleri.
E bak hep zeytinyağı şişesi.
Evet.
Bu şişeden korkma işini kaldırsınlar. Ya kardeşim şu yiyecekleri, içecekleri merak etmeleri konusu artık <laughs> gına getirdi yani bir türlü anlatamıyoruz. Ya getirsene şu üstünde yazmıyor mu onun?
Yazıyor.
Markasını kapat, götür göster ne yazdığını. Ne yazıyor? Fındık aromalı şurup. E demek ki şarap değilmiş. Getir koy. Şunu da götür. Yaklaştır. Fermente gazlı üzüm içeceği diyor. Değil mi?
Evet.
E şarap mıymış? Değilmiş. Mesela içki içeceklerine bak, bunlar mesela meyve suyu.
Evet.
Ne güzel yani.
Evet, maşallah.
Bir parça sulandırdı mıydı? Gayet şahane içki oluyor.
Evet.
İçinde alkol yok, bir şey yok. Hepsi de birbirinden faydalı. Mineral de dolu.
Evet.
Bak mesela bu nar suyu. <clears throat> Nar suyu var. Üzüm suyu var.
Çilek şurubu.
Çilek suyu var.
Mango var. Portakal.
Mango suyu var.
Fındık aromalı.
Fındık aromalı mesela bayağı güzel. E ne olacak mesela içki içip de
Tabii.
karaciğerini perişan edeceksin.
Tabii.
Beynini perişan edeceksin. Mideni perişan edeceksin. Tansiyonun fırlayacak.
Evet.
Ve acayip kilo aldırır.
Evet.
Çünkü <clears throat> vücut alkole karşılaşınca ne yapacağını şaşırıyor. Onu yağa çevirmek için uğraşıyor süratle.
Evet.
Karaciğer zaten şoka giriyor.
Mesela şarap da çok tatsız tuzsuz bir şey. Bayağı rahatsız edici. Yani bir lezzeti yok. Adam damağına alıyor, içiyor. Şak şak ağzını vuruyor. Nefis bilmem ne porto şarabı diyor. Ya neresi nefis onun? Yani dürüst olsa neresi nefis onun? Kokusu rahatsız edici.
Evet.
Tadı acı, zehir gibi bayağı rahatsız edici. E nereden bunda güzellik? E içtikten sonra başın dönüyor, miden bulanıyor. Yani zehirleniyorsun alenen. Bütün zehirlenme alametleri oluyor. Nedir burada insanı mutlu eden? Nefis diyor ya. Ne, ya kardeşim bırak. Bir kebap falan yaparsın, tokat kebap falan aklım alır. Onun nefis neresi var ya? Dürüst olsana. Ama mesela taze üzüm suyu vardır. Mesela güzel olur, süzersin. Yahut posalı da olabilir hafif. Taze, hakikaten insanın bir dikişte içer. Bayağı lezzetli. Mesela lezzetli keskin bir ayran vardır, içersin. Yani lezzetli, ben buna inanırım. Ama onun inanacak bir yönü yok. Biz Hollanda'dan sizi devamlı izliyoruz. Çok hoşlanıyoruz konuşmalarınızdan. Bilginiz çok yüksek, bizi aydınlatıyorsunuz. Hocam her gün ben namazımı kılıyorum. Bu arada içki içiyorum. Bunun günahı büyük mü? Ve dövme yaptırmak istiyorum. Bu konuyu paylaşabilir misin? Şimdiden teşekkür ederim. Ya dövme yaptır da bu içki neyin nesi? Yani içki içse insan ilk etkisi en az üç puan falan tansiyonu yükseltir. Yani enfarktüse sebep olabilir. Karaciğerin çektiği çileyi düşünemiyorum. Çünkü vücuda zehir etkisi yapıyor. Vücut ondan kurtulmaya çalışıyor. Yani alkol aldın mı vücut onu özümsemiyor. Yabancı bir maddeyle karşılaştığı için ondan kurtulmak için var gücünü uğraşıyor vücut. Ve kurtulamıyor ondan. Ve tahribata başlıyor alkol. Ondan sonra gider beyne, gider beyni de tahrip etmeye başlıyor. Ya mesela dudak kenarına falan bazen değil mi kolonya falan basarlar insanlar. Uçuk falan olduğunda. Kolonya bastığında ne oluyorsa bembeyaz oluyor. Ölüyor, oradaki bütün doku ölüyor. Çünkü alkol zehir etkisi yapıyor dokuya. O bembeyaz o dokunun ölümünden kaynaklanıyor. Üst dokunun. E sen bunu içiyorsun ya. Yanlış bir kültür var.